Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuza karşınızdayız. Bugün yanımda Efe Tunca bulunmakta. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Evet, Efe Tunca kimdir? Seni tanıyabilir miyiz?
Efe Tunca 24 yaşında, fabrikada çalışıyor. Ek olarak müzikle ilgileniyor.
Evet. Mahalleden bayağıdır arkadaşız. Çocukluk arkadaş denilebilir. Bugün ne yapıyoruz Efe?
Soru cevap.
Bugün futbol hakkında quiz hazırladım Efe'ye. 15 soruluk. Kaç doğru yapabileceksin bakalım. Enes Topal sana meydan okumuştu. 8 tane yapamaz demişti. Onu da göze alarak. Bundan sonraki konumuz Efe Tunca olacak. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Avrupa Ligi. Ya ben buradan Efe'ye meydan okuyorum.
15 soruda kaç bilir Efe?
Efe bence 15'te 8 doğru yapamaz.
8 yapamaz mı?
Yapamaz.
Bakalım bundan sonraki yarışmamızda Efe Can'a başarılar diliyoruz. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Hadi videoya geçelim.
Oh no, that is what they all say when they
Evet Efe, hazırsan ilk sorumuza başlıyoruz.
Başlayalım.
Hangi hocanın Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu daha fazladır? Sir Alex Ferguson, Pep Guardiola, Carlo Ancelotti.
Ancelotti.
Ancelotti. Ancelotti mi diyorsun?
Aynen.
Son kararım mı?
Evet.
Ancelotti diyerek doğru cevap verdin. Bir puan için. Gayet iyi gidiyorsun Efe. Hazırsan ikinci soruya geçelim.
Hazırım.
Beşiktaş'ın 2003-2004 yılında Şampiyonlar Ligi grubunda hangi takım yoktu? Lazio, Chelsea, Dinamo Kiev. 2003-2004.
Lazio.
Son kararım mı?
Evet.
Dinamo Kiev'de, bunu bilemedin. Ama bu biraz zor soruydu. Kabul etmek gerekir. Şu an 1-1 gidiyorsun. Bu soruyu bilebilirsin. 25 gol ile Şampiyonlar Ligi gruplarında en fazla gol atan takım hangisidir? Bayern Münih, Paris, Real Madrid. 25 gol gruplarda 6 maç oynanıyor. En fazla gol atan takımı soruyoruz.
Bayern Münih değil.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap Paris Saint-Germain'de. Bilemedin ama bu da zor soruydu biraz. Şıklar yani hepsi iyi takım olduğu için zor bir soruydu.
Kaç sezonu bu?
Onu bilmiyorum ama not almamışım. Ama yakın zamandır ya. Paris eskiden kötüydü bildiğimiz gibi. Telefon joker hakkım var bu arada. Kullanmak istersen. Sen onu bilmiyorum artık.
Kime arayacağım?
Ararız birisini. <laughs> Dördüncü soruya devam ediyoruz hazırsan.
Hazırım.
Hangisi Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yapmamıştır? Cardiff, Bükreş, Kiev.
Kiev.
Cardiff, Bükreş, Kiev. Finale ev sahipliği yapmayan takım.
Kiev.
Bükreş diyeyim ya.
Son kararım Bükreş diyerek doğru cevap verdin.
Evet.
2'de 2 gidiyorsun. Yani 2 doğru 2 yanlış gidiyorsun. Normal yani arkadaşlar. Sorular biraz zor olduğu için. 5. soru devam ediyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu biraz çerez soru. En fazla Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan takım hangisidir? Bayern Münih, Barcelona, Real Madrid.
Real Madrid.
Evet, doğru cevap Real Madrid arkadaşlar. Bu çerez araya sıkıştırdım. Efe öyle 3 puanı çıktı. Hazırsan 6. sorudayız. Geçen sezonki Şampiyonlar Ligi gol kralı kimdir? Ronaldo, Mbappe, Haaland.
Ronaldo.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap Haaland'dı. Ronaldo 4 gol atmış, Mbappe 8, Haaland 10 gol atmış. Geçen sene damga vurmuş sezona. Şu an ne oldu? 3 doğru 3 yanlış. Soru 7'deyiz.
Aynen izleyelim.
Bunu, <laughs> bunu da bilebilirsin ya. Kolay gibi. UEFA Avrupa Ligi'ni en çok kazanan takım hangisidir? Real Madrid, Atletico Madrid, Sevilla. Avrupa Ligi.
Atletico diyeyim ya.
Son karar mı?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Cevap Sevilla'ydı. Sevilla zaten 5 kere falan kazandı. Hepsini son dönemlerde kazandı. Atletico'nun da son dönemleri var da Sevilla'nın daha çokmuş. 3-4 oldu. Soru 8'deyiz. 2018 yılında hangi teknik adam Avrupa Ligi'ni kazandı? 2018. Sarri Chelsea başındaymış. Jose Mourinho United, Diego Simeone Atletico Madrid.
UEFA Avrupa Ligi.
Aha, Avrupa Ligi 2018 yılı. Yani şimdi, takım olarak söyleyeceksen Chelsea, United, Atletico Madrid.
Simeone diyeyim ya.
Atletico mu diyorsun?
Aynen.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap Sarri Chelsea'ymiş ya.
Evet.
Bilemedim Efe. Ama bu da zor soruydu ya. Ben ne derdim? United derdim belki. United olamadı değil mi? Evet.
United bilemiyorum.
Aynen United'da kötü. Dokuzuncu soru.
Tamam. Falcao. Klasen derken ya.
Adam ya Klaas-Jan Huntelaar.
Tamam. Falcao.
Henrik Larsson var bir de.
Henry.
Henrik Larsson.
Lazio.
Hı hı. Bak baştan alıyorum onu bilmiyorum, eski topçu büyük ihtimalle.
Nerede oynuyor bu?
Baştan alıyorum. Dokuzuncu soru devam ediyoruz. Hazır mısın Efe?
Evet.
UEFA Avrupa Ligi'nin gol kralı kimdir? Klaas-Jan Huntelaar, Henrik Larsson, Radamel Falcao. Birbirine yakın 60 golleri bunlar. En çok gol atan 34, 31 ve 30.
30, 31, 34.
Aynen Avrupa Ligi'nin gol kralı. Yani bilindik bir isim.
Falcao diyeyim ya.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap Klaas-Jan Huntelaar'dı. Falcao 30 gol atmış ama bayağı iyi atmış Falcao'da. Zamanında iyiydi Porto'dayken.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Kaç doğru var şu an? 4 doğru 5 yanlış mı?
5-3.
Yani 3 doğru mu?
Aynen.
Tamam. 10. soru devam ediyoruz. Şampiyon Kulüpler Kupası olan müsabakanın ismi ne zaman UEFA Şampiyonlar Ligi olarak değiştirildi?
Tamam.
90, 92, 94, 1900.
90, 92, 94.
94. Yani bunu ben sıkardım yani bilemezdim.
90, 94 diyorum.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap 92 ile Efe. Bilemedin. Olsun, sağlık olsun. Son 5 soru. Hazırsan devam edelim.
Tabii.
İlk Şampiyonlar Ligi şampiyonu kimdir? Bu 1992'de isim değiştirdi ya oradan. Real Madrid, Marsilya, Lyon.
Marsilya.
Evet, Marsilya diyerek doğru cevap verdin Efe. Moral alkışı. Arkaya Efe gelecek. Kaç? 4 doğru mu var?
6'ya 4.
6 yanlış mı?
Aynen.
Aynen. Tamam. 12. sorudayız hazırsan. Bilebilir gibisin bunu. 2006-2007 yılında Şampiyonlar Ligi gol kralı kimdir? Ronaldo, Kaka, Messi.
Goller
Onları yazmamışım. 2006-2007.
26 2000.
Yani biraz mantık yürütürsen Messi o zamanlar yeni çıktı. Gol kralı olduğunu düşünür müsün bilmiyorum. Ben düşünmezdim.
Messi o zamanlar 22 olsa 23, 24.
Ronaldo bir 25 filan herhalde o zamanlar. Ama Kaka onlardan daha büyük tabii ki de.
Kaka diyeyim ya.
Kaka son kararım mı?
Evet.
Kaka diyerek doğru cevap verdin. 5 doğru oldu şu an. 13. soruyla devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi Marşı'nın yazarı kimdir? Luca Toni, Tony Britton, Tony Adams.
Tony, Tony Adams.
Tony Britton.
Vay anasını be.
Bunu ben mi sallardım bunu? Bilemezdim. Luca Toni, Tony Britton, Tony Adams.
Evans diyeyim.
Hangisi?
En son ki.
En son Adams. Doğru cevap Tony Britton'dı. Burada yapacak bir şey yok yani. Sallamak gerekiyordu bunu. Devam ediyoruz. Son iki soru, hazır mısın?
Evet.
İstersen telefon joker hakkını kullanabilirsin. Ama sorabilirsin ya büyük ihtimalle. Soruyorum. Real Madrid'den sonra en çok Şampiyonlar Ligi kupasına sahip olan takım hangisidir? Barcelona, Milan, Bayern Münih. 7, 6, 5 kupalar.
Barcelona, Milan, Bayern.
Bayern Münih.
Milan, Milan çok az. Barcelona.
Son kararım mı?
Aynen.
Barcelona 5'ti, Milan 7 idi. Milan doğru cevap. Bunu bilirim diye düşünüyorum ben ya. Bakalım son soruyla karşınızdayız. Bu soru da biraz sol yani şıklar birbirine yakın. Şampiyonlar Ligi finalinde en çok kaybeden takım hangisidir? Milan, Juventus, Liverpool.
Final kaybeder.
Ha, finalde en çok kaybeden. 7 kere final kaybetmiş bak bu takım. Milan, Juventus, Liverpool.
Milan, Juventus, Liverpool.
7 final kaybetmiş bak. Dile kolay. İstiyorsan birisini ara. Varsa aklına gelen bir soruyu bilebilecek bir kişi. Var mı aklına gelen? Doğukan olur. Aytuş olur. <laughs> Metin olur.
Ne arasam ben?
Var mı aklına gelen birisi? Telefon joker hakkını bekliyoruz arkadaşlar. Oradan
İle aramak mı lazım?
Yo, sallayabilirsin. Ama bilen birisi çıkarsa arayabilirsin yani. Yok mu hiç böyle kafası çalışan şu soruyu?
Liverpool'la Milan abi rakiplerde.
Aynen. Bir de Juventus var. Ama ben bu soruyu bilemezdim herhalde ya.
Milan'ı yeniyor, Milan Liverpool'u yeniyor.
Finalde kapışmışlar İstanbul'da.
Liverpool diyeyim ya.
Son kararım mı?
Evet.
Cevap Juventus'tu. 7 kere kaybetmiş.
Juventus mu?
Aynen. 7 kere kaybetmiş. Onları bilmiyorum. Liverpool 3-4 filandır Milan falan. Allah kaç doğru bildin Efe? Sorular bu şekilde. 6 doğru mu bildin en son?
Mesela
Bir Kaka'yı bildin.
ne dedim ben burada? Bayern Münih dedim.
Yok, Barcelona dedim.
Tamam.
Yazarı bilemedin. Kaka'yı bildin.
Bu soru falan gibi.
Aynen. Yarı yarıya gibi ama Enes'in dediği 8'de yapamadın. Üzgün müsün Efe? Nasıl hissediyorsun? Kendini anlatabilirsin. Sorular nasıldı?
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Bir dahaki maçlara.
Sorular çok karmaşık.
<laughs> Şıklar karmaşık değil mi? Yani sorular biraz kolay gibi de.
Hepsini geçtim de o Şampiyonlar Ligi izlerini nereden buldun?
Ha, onu buldum vallahi aklımda. Şeyden Google'dan bakarken dedim hadi bunu da sorayım araya. Başka soru mu sorsaydık?
Ya.
Onun yerine. İstiyorsan aklına gelen bir soru varsa sen bana sor.
Sağlık olsun.
Şampiyonlar Ligi ile alakalı.
Şampiyonlar Ligi'yle.
Evet. Güncel. Doğaçlama. Allah.
Hazır mıyız?
Evet arkadaşlar, Efe'nin bana bonus sorusu varmış. Şu an onu bekliyorum. Ben hazırım.
Fenerbahçe'nin en son şampiyon olduğu sezon 2013-2014 sezonu yani.
Evet.
Kaç puanla bitirmiştir?
Fener mi?
Yani kaç puanla şampiyon olmuştur?
Ama bir önceki sene 81'di de. Bu sene yani.
Şıklar 82, 80, 74.
Bu çok riskli. 82, 80, 74. 74. Ersun Yanal 74 olabilir mi? 80 de almış mıyız acaba? 74 diyorum ben ya. Nedense. Cevap kaçtı?
Doğru cevap
74 müydü? Çünkü 80-82 almak için böyle bayağı galibiyet lazım. Yani o sene de bayağı iyiydik de. Nedense 74 diyesim geldi. Doğru bildik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Efe'ye konuk olarak geldiği için teşekkür ediyorum. Videomuz nasıldı Efe?
10 numarayla azıcık kazık sordum.
Sorular kazıktı. Evet. Daha sonraki yarışmalarda seni konuk olarak tekrardan görmek istiyoruz Efe.
Diğer yarışmacılara başarılar.
Hazırsan. Başarılar diliyorsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.